Bir İzmir'e gidelim. Arkadaşlar e, AFAD'la, İl AFAD Müdürü'yle sohbet etmişler. Onu bir paylaşalım sizle. Sonra sohbetimize başlayalım efendim.
İzmir'de deprem sonrasında iki yüz binden fazla binada hasar tespit çalışması yapıldı. Kentte depremin ardından neler yapılıyor? Kentsel dönüşüm çare olacak mı?
İlimizde yaklaşık iki yüz on beş bin binanın hasar tespit çalışmalarını çok kısa bir zaman içerisinde, belki bu dünyada e, örneği görülmeyecek bir şekilde e, yaparak e, bunu gerçekleştirdik. E, ilimizde altı yüz seksen tane ağır hasarlı bina tespit ettik. E, bu altı yüz seksen ağır hasarlı binanın yetmiş tanesini depremden hemen sonrasında acil yıkılacak ve hemen yıkılması gereken binalar olarak tespit ettik ve yetmiş bir tanesinin yıkımını e, Sayın Bakanımızın önderliğinde e, bölgelerimizde gerçekleştirdik. Ağır hasarlı binalarının, binaların yanı sıra ilimizde deprem sonrasında orta hasarlı e, hasar gören binalar da vardı. Bunların sayısı da azımsanamayacak kadar yedi yüz doksan yedi tane böyle bina var. Bu binaların da ya güçlendirme çalışmalarının yapılması gerekiyor. Bir yıl içerisinde güçlendirme çalışması yapılmazsa bunlar da ağır hasarlı olarak addedilerek bunların da yıkımının gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bunlar, bunlarla ilgili çalışmalarımıza da başladık, tespitlerimizi bitirdik. Kesin hasar tespit listelerimizi oluştuk, oluşturduk. Bizler iki bin on iki yılından bugüne kadar ilimizde riskli yapı tespiti anlamında yirmi bin tane binanın riskli yapı dönüşümünü gerçekleştirmiş durumdayız. Ama ilimizdeki toplam yapı stoğuna baktığımızda yaklaşık bir milyon iki yüz bin civarındaki yapının olduğunu düşünürsek, yirmi bin miktarı ve buranın eski bir şehir olduğunu da düşündüğümüz zaman yapı stoğumuz çok iyi olmadığı için bu yirmi bin rakamı aslında çok daha fazla e, sayıda olması gerekiyor.
Sesimi duyan var mı? Her depremde o tanıdık sesin sahipleri, hayat kurtaran kahramanlar. Olası depremlere karşı AFAD nasıl hazırlanıyor?
Burada e, çok çabuk e, reaksiyon gösterdi arama kurtarma ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz. E, çok kısa bir zaman zarfında e, bölgeye ulaştılar. Ve bunun neticesinde de enkaz altından yüz yedi vatandaşımızı sağ olarak çıkarttık. Yavrularımızı sağ olarak çıkarttık ve sevdiklerine, ailelerine teslim ettik. dokuz yüz altmış vatandaşımız e, yaralı. E, onlar da hastanedeki tedavilerinden sonra e, normal hayatlarına geri döndüler. E, maalesef bazı vatandaşlarımız da enkaz altından cansız bedenlerini çıkartmak zorunda kaldık. E, sonuçta ülkemiz bir deprem ülkesi. E, ülkemizde her zaman depremler meydana geliyor. Depremin olduğu andan itibaren kırk altısı dört ve büyük dört ve üzerinde olmak üzere bölgemizde beş binin üzerinde deprem meydana gelmiştir.
Bildiğiniz gibi ülkemizin yüzde doksan beşi deprem bölgesi. Bir deprem ülkesiyiz. Depremle yaşamayı e, bilmek zorundayız. Deprem öncesinde, deprem anında, deprem sonrasında e, neler yapmamızı e, bilmek zorundayız. Bunun için de e, eğitimlerimiz sık sık devam ediyor.
Yanındayım bak. Tut elimi sık. Tut elimi sık.
Abi bak, sana çok güveniyorum abi.
Eda seni kurtaracağım Ela, tamam mı?
Biz vermiş olduğumuz eğitimlerde de evlerimizle ilgili alacağımız tedbirleri sıralarken de e, zorunlu deprem sigortalarını mutlaka yaptırmalarını e, söylüyoruz. Sonuçta e, Allah göstermesin evimizde bir hasar meydana geldiği zaman e, bunun e, telafisini hiç değilse deprem sigortası vasıtasıyla da yapabiliriz.